Osmanlı'nın son dönemlerinden günümüze kadar Türk siyasi kültürünün temel sorunları nedir diye babama sordum. Devletin imkanlarıyla siyasiler ve bürokratların zenginleşmesi ve en önemlisi de bu kültürün toplumda güçlü bir şekilde kınanmaması. Aksine toplumda olağan hale gelmiş olması. Kamu harcamalarındaki gereksiz ve gelişigüzel savurganca yapılan harcamalarda yeterli denetimin olmaması. Kamudaki istihdamlarda soy sop veya başka bağlar ile torpilin ve ayrımcılığın maalesef etkili olması yüzünden adalet ve liyakatin bozulması. Soy sop bağının veya başka ilkel bağların siyasette güç elde etmek için hala etkili olması. Cemaatlerle tarikatların halkın dini duygularını istismar ederek denetimsiz ve kontrolsüz para veya başka yardımlar toplamaları yüzünden kazandıkları maddi güçle kitleler ve siyasetler üzerinde etkili olmaları. İlkel siyasilerin din, milliyetçilik, Atatürkçülük ve Atatürk istismarı yapması ve bu anlayışlar üzerinden farklılıklara karşı nefreti bilerek ya da bilmeyerek körüklemeleri. Tarihi olayları ve tarihi kişileri siyasi çekişmelerde hesaplaşma aracı olarak kullanılması. Videomu beğendiysen beni takip etmeyi ve yorumlarda fikrini belirtmeyi unutma.